Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz arkadaşlar? Bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size e, e, size ya ben a, a, Among Us video çekmek istiyorum size arkadaşlar. Among Us. Among Us'ta yani şey alın yani arasında Among Us zaten A B D yapıldı. Yani şey Amerika Birleşik Devletleri. Sonuncu Amerika'da yapılmıştır zaten. Ve arkadaşlar size daha önce short çekti. E, Apk dayıyla göstermişti shortta, hileyle oluyor zaten bak. Ben de bunu olmak istiyorum. Bak gözyaşı. Bak bir sürü var. Bir sürü. Bir sürü var bende. Onlarda hepsi var. Y- yani şey. Start yaş başlıyor. Bir başlangıç. bir sıfır. Başlanılıyor. Ya arkadaş ben bir impostor değil miyim ya? Ee, ekip arkadaşım şimdi. Tam ileri. Onlarda. Bakalım. Birazcık ee, görevimiz şu. Kaç tane o? Bir şeyler oldu dakika. Tekrar. Dakika arkadaşlar. En baştan başlat. Başladım ben şimdi. Neyse hadi başla. Tekrardan başlatılıyor şimdi. Crewmate. Yani ekip arkadaşıyım ya. Ve daha az YouTube'da yalan. Bu daha az önce iki bin yirmi yılında oluyor. Ne? Turuncu impostor mu? Değil. Beyaz beyazdır. Bak. Bak beyaz da belli takip ediyor ya. Beyaz. Sahtekar. Yani şey impostor demek.
Bakalım deneyelim. Bu daha az önce posterla bile. Impostor. Poster. Bak. Ne? Bu bir ekip arkadaşmış o. Elektrik açıldı. Neyse o, o, şey oynuyor. Yeni yıl çok güzel. Among Us. Among Us. Ay birisi ne oldu? Birisi. Potato. Potato. Where was the bot? E, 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 yani ben o o kadar İngilizce anlamıyorum da ama. Büyüyünce ama biraz birazcık daha öğrenmek gerekiyor. Kiyon mu? He, bu bir başka. Ben bilmiyorum yani şey, fıstık işiyim ben. Lies ne? Ya, e, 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 yalan demek galiba o. Okey diyelim. No on rej to post. Bakalım. Biz şimdi kaç kişiyiz biliyor. Azalmış herkeste. Bak. Hı? Bakalım. Yok kimse şimdi. Pet yazdı çıkıcı bak çeviriliyor. Bak kırmızı. Durun bu ve nasıl olabildi o? Ay. Kırmızı olmuş arkadaşlar ya. Arkadaşlar tamam yükleniyor şimdi. Ekip ark. Tamam Among Us'a yanımıza gidelim. Admin. Admin'de ne var? Ve Türk Türkçe yapmamışlar. Kia neden düğme bastı? Bu ne de öyle?
Sorry, özür dilemek zaten. Eh. Hayır nasıl diyor? Hayır nerede? Burada. No koyalım. No. Tık koyalım. üç, iki, bir. Ve kyanlara haber verdi. No, ne var? One impostor diyor. Ya daha iki tane ya, bu neden bir tane yaptılar? Mo moy manyak adamlar ya. Neyse. Gidelim. Hadi Titanlar. Görevimiz var. Yes, yeşil renk. Tamam, tamamlandı. Gidelim. Hadi de. Ne? Hile gördüm ben. Hile mi bu? Bir sorun var bende. Neyse tamam, hadi gidelim biraz. Ne var görev başka? He, o da var. Ha. Gidelim. Ve içinde pislik var mı ya? Bakalım, ayıp. Temizleyelim. Temizlendi. Çok güzel oldu. Çok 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 çok. Bakalım. Yeni dizi Heroes. Bak orası vardı ya. Allah'ım Rabbim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Ve internetimizi bağlayalım. Yürütelim. Bak siyah impostor mu? Siyah mı? Bak benimle takip ediyor. Bak siyah. Alalım. Düğmeye basalım. Ya ya ama yorumla yazsaydı ama.
Oğlum çalıştı ya. Yapabildim. Ki kralımızı attık. İmpostor değil mi? <gasps> O yüzden beni siyah takip ediyor mu? <gasps> Öyle aksi. Bakalım. Herkes onlar gitti şimdi. Neyse yükleyelim biraz. Şurası var. Bak. Ele, elektrikler kesilmiş. Ne? Siyah mı? Siyah! Siyah ne? Bir dakika ya o. Takip edeyim. Kiminle? Banana. Impostor. Impostor şurada. Impostorumuzu şimdi de takip edelim. Orada bir beni gördü. Boş ver onu ya. Bakalım arkadaşlar, size biraz ne çekelim? Birazcık e, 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 saklambaç çekelim biraz. Saklambaç. Saklambaç çekelim. Birisi geldik. Birazcık da düzeltelim. Ben kendimi biraz değiştirmek istiyorum. Kendime şöyle istiyorum. Kendime şöyle istiyorum. Gırgır renk yapmak istiyorum. Yüzümde yüzüm domuz olsun mu? İğrenç. Gözlüğüm olsun. Petim de şey olsun. Ey ey yavru Among Us olsun. Kırmızı, pembe, vazgeçti turuncu olsun. Çok güzel göründü. Baksana. Ne, ne kadar güzel göründü arkadaşlar. Birazcık daha sevelim. Aman gel bu şu bu şu gel oğluma. Birazcık da gel oğluma gel gel. Seviyorum. O sevdim. Ne kadar tatlı. Is, start hangileri bu dürü ırmak ırmak mı?
Baksana short T V olsaydı. Ne, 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 ne oldu arkadaşlar? <laughs> Ne soru işareti manyak baksana ya. Ve sarı mı ne şimdi? Start diyelim. Start nerede? Bak sarı diyor, manyak bir şey gösteriyorlar ya. Welcome yani hoş geldin demek. Welcome hoş geldin demek zaten. Zaten bir dakika. İyi misiniz arkadaşlar? Start nerede? Start birazcık da ya o zor. Dur map yazalım. Dur şimdi evcilimizi değiştir. Hop tamam. Ne oldu? Değiştir. Geldik. Başlatamalı. Tamam başlatılıyor. Kim bastı? Ne? Ben o saklamaç değilim ya. Of. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçıyor. Bakalım kimi öldürecek? Ben sev seveyim onu. Kaç kaç kaç. Ee, gö görevi burada mı? Gelmesin. Hızlı gidiyorsun. Birisi öldürdü. Aa! Görmüyorsun. Tamam. Tamam arkadaşlar gidelim bir. Birisi. Yükle. Hızlı. O Gelecek, gelecek. Ne? Kaç, kaç. Aa! Hayır. Aa! Hayır. Yani o, o şunu oğlu ağlıyor şimdi. De impostor reallara bakalım. Ne? Şapşası ya o nasıl gör, görmüyor yeşil renk? Ya o bir arkadaş o yüzden öldürmüyor mu? Lan hile. Bak öldürecek şimdi. Evet. Bak öldürmedi. Şapşal siyah. Ay kaçtı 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 arkadaşlar. Çıkın o da. Kimler gelmiş, kimler gelmiş, babası gelmiş, babası gelmiş. Ne? Şimdi ne? Lux mu? Check the Jason. Ya neden böyle oldu? Lambalara bakalım. Ee, kimse görmüyor. Bakalım bakalım. Dur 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 dur. Tamamlandı. Ne? Bu kadar bir sürü var. Bir sürü var. Bir sürü var. Ee, tamamlanmak gerekiyor. Tamamlanmak. Ve bir tane manyak manyak adam yaptı. Gidelim gidelim. Oğuz. Sesi duyulacak. Sesi duyulacak. Sesi duyulacak. Tamam, tamamlandı göre. Hızlı yaptı. Hızlı hızlı. Gel oğlum, korkma korkma. Ölmem ölmem oğlum diyorum ben şimdi onu, tamam. Ne ondan kaçtı mı? Arkadaşlar tamam şimdi. Bakalım.
Şimdi yok onlar. Ne? Sakla sakla. Ve düğme kırılmış, düğme kırılmış. Ve ve e, e, elektrik, elektrik ne? O da mı? Şşş, kaç, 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 kaç. Ne? Birisi bakıyor. Bakalım. Arkadaşlar hadi gidelim. Kaç. Hadi gidelim, gidelim. Bir birlikte gidelim. Hadi. Ne? Impostor şurada, şurada. Kaç, kaç, kaç. Ne? Siyah. <gasps> Ne? Tamam. Anlaştık. Hmm. Onu onu göre. Tamam. Gidiyor, gidiyor, gidelim. Ne demek? Ne şey? Bak bak impostor geliyor, impostor ve ne? Ay, Allah'ım Rabbim. Çok kork. Bak bak şurada. Birazcık daha gitmek lazım ama. Bak. Sette karanlık şurada. Bak. Ama bak. Fazlaşmış şimdi. Gör, görenmez. Ne? Turuncu. Hadi beraber gidelim. Ne? <sighs> Beş. Uh. Gidelim. Bir iki. Ne? Kaç kaç. Görev bitti. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Ay. Şuraya gelecek, şuraya ya. Ne? Şurada ama. Nasıl? Nasıl? Ne? Allah aşkına. Bak şurada mı? İmpostor adam burada mı? Bak bak yanıma gelecek, yanıma. <laughs> Kaç kaç kaç. Ve beni saklandığı yok. Bak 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 bu da mı? Hii. Kaç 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 kaç. Si- Beyaz öldü. Bak yanıma. Ne? Yes! Biz kazandık. Yes! Yes! Biz kazandık.
Yanı, yanımıza geldik. Babası gelmiş. Babası gelmiş. Kimler gelmiş? Kimler gelmiş? Babası gelmiş. Babası gel. E ben bunu hile nasıl yapacağım? Para hileleri. Ve tavşanımız. Biz kendi hayvanımızı nasıl, nasıl yapalım? Bak süre doldu oğlum ya. Tamam arkadaşlar. Hadi tamamlayalım. Ya. Arkadaşlar ben de impostor olmak istiyorum. Impostor çıkmıyor. Size video çekemiyorum impostoru. Impostor saati gelince ya. Yes, impostorum arkadaşlar. Yes. Ne? Normal. Yes, yes, impostorum. Yes. Baksana yavaş geliyor. Yavaş gidiyor. Ve düğme bastı. O ne? O nereden bilebilir? Kayalo. Biz kazandık. Ben daha öldürmedim ya. Allah'ım. Kazandım. Ya yok ya. Yes, impostorum. İmpostor oldum, impostor. Yine impostor oldum. Bak. Yani işinde manyak manyak düğme basıyorlar. Bak. Neyse durdurayım. Bakın Maron impostormuş. Bakalım, bakalım. Kandırdık, kandırdık. Hmm, impostor değil mi? <laughs> Neyse hadi gidelim. Hadi Titanlar. Ve süreli yapmış. Çok süre yapmışlar ya. Bak bak. Ve görersek bak görersek. Elektrik kesil. Öldürün, kaç kaç kaç.
Gidelim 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 gidelim. Eh, yok kurtardık kurtardık. Birisi öldürmüş bakalım. Birisi yeşil görmüş. Bak. <laughs> Ve kaç kişi kalmış? Bak gri, yeşil, mor, kıyar, ben. Kıyar ben miyim? Hayır, ben de başka rengim, ben yeşilim. Purple. Ne? Manyak kendine purple. Aa evet bak kremeteyiz. Yani yani şey diyor ben e, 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 ekip arkadaşım diyor galiba. Tamam devam edelim. Grey impostor değil mi? Ay alakası alakası. Ne? Bak bak bak. Kar mı? Bu ne kar mı? Bak düğme ne neden bastı? Düğme neden bastı? Geç onu geç. Mor impostor! Olamaz. Mor bir impostormuş. Ve tek ben impostor kaldım. Tek ben kaldım ama. Bak kilitledi. Kimler? He, bir tane rüyada kilitlemiş. Ben değilim zaten. Dur gidelim. Hadi titanlar. Hadi gidelim. Neden yeşil bu? Tom daha ses çıkartmadı. What diyelim? What what what? What diyelim? What? Değil mi ben? Hayır, no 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 diyecektim. No. Bak impostor beni görecek. <laughs> Stick vote diyelim. Ne? Doğru, doğru. Aa!
Tek ben bir tanesi öldürdü. Neyse arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Tıkla tıkla tık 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 tıkla beğen beğen arkadaşlar. Ee, e, kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tıkla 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 beğen beğen arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.